Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. yirmi dokuz Mayıs Pazartesi günü İngiltere ve A B D piyasaları tatil nedeniyle kapalı olacak. Veri trafiği açısından sakin bir hafta açılışı göreceğimiz pazartesi gününde Türkiye saatiyle onda Mayıs ayı Türkiye Ekonomik Güven Endeksi takip edilecek. otuz Mayıs Salı günü ise Türkiye saatiyle onda İspanya tarafından Mayıs ayı tüfe verisi açıklanacak. Türkiye saatiyle on beş otuza gelindiğinde ise Kanada tarafından birinci çeyrek cari hesap verileri açıklanacak. Günün devamında ise A B D tarafından on yedide açıklanacak olan Mayıs ayı tüketici güven verisi takip edilecek. otuz bir Mayıs çarşamba gününe geldiğimizde ise Almanya tarafından Türkiye saatiyle on elli beşte Mayıs ayı işsizlik oranı değişimi verisi, saat on beşe geldiğimizde ise yine Almanya tarafından Mayıs ayı tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Almanya tarafından açıklanacak aylık tüfenin yüzde sıfır nokta kırktan yüzde sıfır nokta altmışa yükselmesi bekleniyor. Devamında ise Türkiye saatiyle on beş otuzda Kanada tarafından Mart ayı gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacak. Günün son verisi ise A B D tarafından on yedide açıklanacak olan Nisan ayı iş imkanları ve personel değişim endeksidir. bir Haziran Perşembe günü veri trafiği Türkiye saatiyle on elli beşte Almanya tarafından açıklanacak olan Mayıs ayı imalat sektörü P M I verisiyle başlayacak. on bir otuzda geldiğimizde ise İngiltere tarafından Mayıs ayı imalat sanayi P M I verisi açıklanacak. Türkiye saatiyle on ikide ise Avrupa bölgesi Mayıs ayı tüketici fiyat endeksi verisini takip ediyor olacağız. Türkiye saatiyle on beş on beş ve Türkiye saatiyle on yedide ise A B D tarafından Mayıs ayı A D P tarım dışı istihdam değişikliği verisi ve I S M imalat sanayi P M I verisi açıklanacak. Haftanın son işlem günü olan Cuma gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle on beş otuzda A B D tarafından Mayıs ayı tarım dışı istihdam ve Mayıs ayı işsizlik oranı verilerini takip ediyor olacağız. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.